Selamlar, ben Umut Efe. Bugün sizlerle korkunç videolar izleyeceğiz. Başlayalım mı Stone? Hazır mısın Stone? Şşt. Telefonun da duymuyor. Hazır mısın? Açalım hadi.
Vegetable Soft isimli bir hesap tarafından paylaşıcı o görüntüler annenin anlattıklarını da doğrular nitelikteydi.
Sesi de fullledim hadi. Sesi de fullledik hadi. Abone olana.
Hangi takımı tutuyorsun? Büyük iddia. Eğer bu videoya
Ana oğlan kalktı. Ne izliyorsun lan? Korku videosu kardeşim.
Gördünüz mü?
Ne? Ben göremedim. Murat Evet.
Bebek yatağında uyurken kulağına bir şey dokunuyor.
He.
Dokunmasıyla birlikte bebeğin kulağı ve başı yatağa doğru itiliyor. Bebek kendisini rahatsız eden şeyin ne olduğunu anlamadan kafasını yataktan kaldırıyor ve etrafına bakınıyor.
Hmm.
Görüntüleri izledikten ve Reddit'te yayınladıktan sonra şu notu da ekliyor annesi.
Murat Ebegü. Bu adamın videolarını çok seviyorum ya.
Benim çocuğum kulaklarını kendi kendine hareket ettirebilen biri değil. Ayrıca izlediklerinizden de anlayacağınız üzere hareket eden tek yer kulak değildi. Başının da yatağa doğru bastırıldığını görebilirsiniz. Ve evet, çocuğun doğumuyla birlikte evde ve ailesinin
Hmm.
Ha, pardon, siz burada mıydınız?
kendisinde başlayan bu anormal durumların nedeni ve ne zaman sonlanacağı bilinmiyor.
Ya arkadaşlar beni bilenler biliyor. Ben pompiş mompiş seven bir insanım.
Bunun sebebinin doğaüstü bir varlık olduğuna kesin gözüyle bakılsa da böyle bir musallatın neden gerçekleşmiş olabileceğine anlam verilemiyor.
Tövbe station filan. Ezberçi mevçi dankeschön. Değil mi? Ha, pardon, siz burada mıydınız?
Görüntülerde izledikleriniz ve ailenin anlattıkları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya arkadaşlar beni bilenler biliyor. Ben pompiş mompiş seven bir insanım. Tövbe station filan.
Yorumlarda yazın.
Ezberçi mevçi dankeschön. Değil mi?
Şimdi izleyeceğimiz görüntülerin nerede kaydedildiği hakkında net bir bilgim yok.
Ha, pardon, siz burada mıydınız? Ya arkadaşlar beni bilenler biliyor.
Ancak izleyeceklerimiz beni gerçekten de etkiledi diyebilirim.
Ben pompiş mompiş seven bir insanım. Tövbe station filan.
Bir anne çocuğunun uzun zamandır evin içerisinde kendilerinin göremediği ama onun gördüğü birilerini gördüğünü, onlarla konuştuğunu, arkadaşlık kurduğunu, oyunlar oynadığını, hatta bazen görünmeyen o kişiler ile tartışmaya bile girdiğini söylüyor.
Ezberçi mevçi dankeschön. Değil mi? Ha, pardon, siz burada mıydınız? Ya arkadaşlar beni bilenler biliyor. Ben pompiş mompiş seven bir insanım. Tövbe station filan. Ezberçi mevçi dankeschön.
Bunları kameraya kaydetmektense çocuğunu psikoloğa
Değil mi?
Oğlum.
götürüp tedavi ettirmeye çalıştı.
Bak bak izle.
Bunu aylarca da
Ha, pardon, siz burada
Bu çocuk kaç
sürdürdü. Ancak
mıydınız?
yaşında?
Ya arkadaşlar beni bilenler biliyor.
gelin görün ki hiçbir sonuç alamadı.
Ben pompiş mompiş seven bir insanım.
Aslında doktorlar çocukta psikolojik veya fizyolojik herhangi
Tövbe station filan. Ezberçi mevçi dankeschön.
Evet sen.
bir rahatsızlığa rastlayamıyorlardı.
Değil mi?
Manen ve madden
Sonra sana
Kanka bak şurada trafo var, görüyorsun değil mi?
sağlıklı olduğunu defalarca kanıtlamışlardı.
Trafonun kablosunu eğer...
Ancak tüm bunlar ailesinin şahit olduğu tuhaf durumları ortadan kaldırmıyordu.
Eğer sarı çıkarsa tanımadığım bir kızı sokakta dudaktan öpeceğim. Herkes beğensin ama.
Çocuk son zamanlarda çok daha ileri gitti ve artık gördüğü şeylerin sadece insanlar olmadığını söylemeye başladı.
Eğer yine sarı çıkarsa bu sefer A V M'ye gidip elbise giyip twerk atacağım.
Karanlık suratlı yaratıklar görüyordu.
Yapmamı istiyorsanız bunu Eğer yeşil çıkarsa anneannemi arayacağım ve geyim diyeceğim.
İşin bir diğer ürpertici yanı ise onları gördüğünü söylediği her anda çocuğun göz bebekleri gözleri yerinden çıkacakmışçasına büyüyordu.
Yok yani şansımı... Eğer mavi çıkarsa Buse Korkmaz'ı arayacağım ve
Şimdi izleyeceğimiz videoda yaşananlar bu anlattığım zaman dilimlerinden yalnızca bir tanesi.
se Hepsini yapıyoruz o zaman değil mi?
Kaydedilen anları izleyelim. Ardından da neden olabileceğine dair birkaç teori üretelim.
Herkes beğensin arkadaş.
What can you see?
Anahtarını. Kardeş yanlış anlamadı. Biz o yollardan çoktan geçtik. <laughs> Ne oldu? Yemiyor mu?
Bir veteriner görüyor.
A wet.
Oğlum.
What can you see? Can you see anyone in the house?
Çocuk veteriner görüyormuş lan Stone.
Yes or no?
Yemin et. Harbi.
I saw my girl.
Burada bir kız varmış.
Who's girl?
Ha nerede? Ya gözükmüyor. Çocuk görüyor, annesi göremiyor. Anladın?
Are you sure?
Emin misin diyor şimdi annesi de evet. Kızın nerede? Karşımda.
Alex Alex. Kardeşim sana bir görev vereyim.
Who's girl?
Kız nerede diyor.
Ben göstermedim.
Orada ayakta duruyor lan.
What's she doing?
Oo. Onu göz kulağı akıyor.
A watch to whom?
Eve mi göz kulak? O bakıyor.
Looking the what?
Neye bakıyor? Eve kontrol ediyor.
He's checking the house.
Ne bu?
Is she a good or bad?
Müşteri mi evi satın alacak evi kontrol ediyor. Tövbe estağfurullah.
Come here.
Aslında aranızda hastanelerde vakit geçirenleriniz ve orada çalışanlarınız varsa nöbet geçiren ve aslında orada olmayan şeylere gözlerini dikerek odaklanan çocuklar görmüş olmanız muhtemeldir.
Ben geçirdim çok çok önceden. Bir kere hastanede kaldı. Ama hiç böyle paranormal olaylar yaşamadım.
Ancak bunlar tıbbi olarak tanıları konmuş çocuklar ve aktif bir şekilde de tedavileri devam ediyor. Buradaki tuhaf olan durum görüntülerdeki çocuğun birçok hastane ve doktor ziyaretinde bulunduğu ve herhangi bir tıbbi teşhis konmadığı gerçeği. Bunu göz önünde bulundurursak durumun doğaüstü olması dışında da bir ihtimal gelmiyor açıkçası aklıma. Düşüncelerinizi yorumlarda mutlaka yazın. Şimdi sizlerle birlikte bir ev içi güvenlik kamera görüntülerine bakacağız.
Oha! What the hell man? Oy, oyuncak reklam. Oyuncak kıpırdadı gördün.
Olay Nisan iki bin yirmi üçte saatler gece biri gösterdiğinde yaşandı. Genç bir kız evin salonu olduğunu düşündüğü bir yerde uyuyordu.
Oğlum bize de gelmez değil mi öyle şey şu anda?
Uykusundan onu uyandıracak şey gerçekten de ilginç bir sebep olacak. Öncelikle kesintisiz bir şekilde o saniyeleri izleyelim. Ardından da izleyeceklerimiz hakkında biraz konuşalım.
Yok artık be. Yastık bile kızım uyan.
Şu müşteriye teslim et. Tamam abi. Ver lan. Abi niye böyle davranıyorsun ki? Konuşma lan çakal. Ulan paralarım nerede? Ulan çakal.
Ha kalktı.
Ulan çakal. Buraya gel lan.
Kaç kaç.
Oğlum bu arabadaki paralar nerede? Abi vallahi ben almadım. Kes lan. Şimdi anlarız.
Maskeyi kapın. Maske nerede? Maske ve maskeyi kaptım. Harika, açıkta kalan arkadaşlar gazı yuttu.
Önce kadraja tekerlekli bir oyuncak giriyor. Görünüşe bakılırsa dışarıdan hiçbir müdahale olmadan hareket etmiş ve biri tarafından itilmişçesine salonun bir yerinden diğer yerine doğru geliyor.
Gazı yuttunuz arkadaşlar. Abi beni mutlu eder misin? Edeyim. Ne yapacaksın benim için? Seni bayılt. Beni bayıltacaksın. Bari seni bayıltalım. Tamam, bayılt bakayım, nasıl bayıltacaksın?
Genç kız buna uyanmamıştı veya gözlerini açıp da bakma gereği duymamıştı.
Bir şey olmaz ama değil mi?
Bunun iki sebebi olabilir. Ya evin içerisinde bu tarz normal olmayan olayların sık sık yaşanması ve artık ev halkının buna alışmasıydı ya da gözünü açmayan genç kızın oyuncakla evdeki çocuğun oynuyor olduğunu düşünmesiydi. Ancak ardından gerçekleşecek durum bundan çok daha ciddiydi ve açıkçası bu videoyu listeye almamdaki tek sebepti. Kızın üzerinde uyuduğu kanepe bir anda kameraya yansımayan biri veya birileri tarafından havaya kaldırılıyor. İlk başta uykulu haliyle neler olup bittiğine anlam veremeyen kız ardından etrafına ve üzerinde uyuduğu kanepeye bakınca olanları idrak ediyor ve hemen fırlayarak oradan uzaklaşıyor.
Oğlum çok sıkıntı lan.
Babasının yanına giden kız yaşananları anlatıp gördüklerine onun da şahit olması için az önceki uyuduğu yere getiriyor.
Kimsenin başına gelmesin. Amin, kimsenin başına gelmesin böyle şey. Bizim de izleyenlerin de başına gelmesin.
Onlar gelene kadar kanepe usulca tekrar yere indiriliyor. Evet, yaşananları tane tane anlatma gereği duydum çünkü görüntüleri izlerken gözden kaçırdığımız bir detay olup olmadığını bilmek istiyorum.
Oo.
Kurgu veya gerçek olduğu konusunda kesin bir hükme varabildiğimi söyleyemem. Sizler de izlediniz. Gördükleriniz ve olayın gerçekliği hakkında ne düşünüyorsunuz? Açıkçası merak ediyorum. Yorumlarda benimle ve herkesle paylaşın.
Benimle de paylaşın. Diyor.
Lian adında bir kadın ve küçük çocuğu bahçeli yeni bir eve taşınmışlardı.
Olur buradaki bunu biz yazıyoruz.
Ancak taşındıklarına pişman olacağı olaylar yaşayacaktı kadın ve çocuğu.
Arkadaşlar. Beğenisi benden olsun.
Aslında ilk aylarda pek de sorun yok gibiydi.
Olsun.
Her şey güzel bir şekilde ilerliyordu. Ancak ilerleyen zamanlarda bir şey oldu. Çocuğu bir arkadaş edinmiş, sürekli onunla oyunlar oynuyordu.
S C P.
Size bu normal geldi öyle değil mi? Çocuk arkadaş edinmiş, bunda ne var diyorsunuz.
İyi yapıyorsun.
Ancak durum öyle değil. Bu arkadaş görünmeyen biriydi. Sadece Lian'ın çocuğu onu görebiliyor, konuşuyor, oyunlar oynuyordu. Bir diğer sıkıntı da şuydu ki o görünmez arkadaş çocuğa fiziksel olarak zarar vermeye başlamıştı. Bunun birkaç örneğini göreceğiz. İşte bahçede oynarken kaydedilen bir video.
Benim çocuğum öyle olsa var ya.
Aman aman aman.
Aman ha, vallahi diyor çocuğu alırım kaçarım diye.
Ya Allah.
Çocuğu alırım giderim o evden.
Ne oluyor şu an orada?
Bu çocuğu şey yaprakları alıp böyle ortalığa atıyor Storm, ben de anlamadım.
Çocuk geri düştü.
Ha, çocuğu itti. Az önce çocuğu itti. O varlık.
Çocuk görünmez arkadaşıyla oyun oynuyor, ona yerden aldığı yaprakları fırlatıyordu.
Ben yine annesini atıyor sanıyorum be.
Ancak kendisine ağır bir cisim fırlatılmış veya geriye doğru sertçe itilmiş olacak ki küçük çocuk bir anda yere düşüyor.
Oo.
Daha doğrusu düşürülüyor. Ardından da ayağa kalkarak annesine bile tuhaf gelecek şekilde bağırmaya başlıyor.
Ne oluyor ya?
Yakından baktığımızda hiç de doğal olmayan bir düşme şekli olduğunu anlayabilirsiniz. Şimdi de farklı bir günde kaydedilmiş bir diğer gizemli videoya bakalım.
Bakalım. Gene aynı çocuk bu arada. Yemin et. He.
Çocuk oyuncağıyla oynarken bir anda birine odaklanır gibi oluyor. Ardından da hızlıca arkasına dönüp bakıyor. Muhtemelen görünmez arkadaşının bir diğer numarasıydı bu.
Sen kapadın. Evet ben kapadım ben.
Çocuğun annesi bu eve taşındıktan sonraki gecelerde rüyasında gördüğü tuhaf bir adam olduğunu söylüyor.
Korktum ondan kapadım.
Onu kendi ağzından dinleyelim.
Belirli oldukça korkunç rüyalar görüyorum.
Really horrible dreams. Um, they were very disturbing.
Gerçekten rahatsız ediciler.
I had the same dream, but a little bit different every night.
Ama rüyama giriyor ama her gece önceki birkaç gün boyunca gecenin ortası uyanmaya başladım.
This went on for a while. Um, I would wake up in the middle of the night. My heart was pounding. I was sweating.
Kalbim güm güm atıyordu, terliyordu, korkmuştum.
I was like terrified. And I would wake my fiance up all the time, and he was getting so aggravated with me because he didn't understand what was going on in the either.
Ve eşimi her zaman uyandırdım. Ben yine eşidir sanıyordum o. Polisin kaç tane sevgilisi var? Boş ver be ya.
Um, so eventually I just kind of blocked it out and I just
Sonunda yaşanan nasıl durdurabildiğimi size anlatmak istiyorum.
well, we ended up having a bonfire with my neighbors and they came over, and my one neighbor had said to me, um, so she said the family that lived in there previous had moved out because they
Nihayet komşum evde bir araya gelebilmişti. Komşum bize gelmiş. İşlerinden birisi bana söyledi. Sizden önce buraya bir aile taşınmıştı. Onlar da yaşadığı korku ve çılgın şeyleri.
No Robux. Try these.
Ben bunu yükleyeyim ya.
They were experiencing like scary, creepy stuff.
Onlar işte korku ve çılgın şeyleri.
I don't even know how she ended up showing me a picture of um, this man.
Onlar sonra ne olduğunu bilmiyorum. Ancak bana bir adıma fotoğrafını gösteriyordu.
She said this man had took his life in the house And the moment I looked at that picture, I knew that my house was haunted because it was the same man that I was dreaming of, and that was pretty much in my dreams every night.
Gösterdiği fotoğraftan bu evden canıma, canına kıymıştı. Canımı ne? Ve ben fotoğrafa baktığım adam bu eve musallat uğramış olduğunu anladım. Çünkü fotoğraf adamı hemen hemen her gece rüyamda kabuslarımda görüyordum.
So this is when I knew my house was haunted.
Dediğim gibi işte o zaman eve musallat olduğunu anladım.
Kaydedilen görüntüleri ve yaşadıklarını inceleyen bir grup yerel doğaüstü olaylar araştırmacısı sıkıntının tamamen taşındıkları evden kaynaklandığını söylüyor. Umarım en yakın zamanda yeni bir yere taşınırlar ve gerçekleşecek daha kötü olayların da önüne geçmiş olurlar.
Amin kardeşim. Abla direkt kaç oradan ya. Gözünü seveyim direkt kaç ya.
Düşüncelerinizi yorumlarda yazın.
Of of ben orada olsam.
Direkt topuklardı.
Rusya'da yayın hayatını sürdüren Dev Paranormal YouTube kanalının ekibi. Daha önce de inceleme fırsatı bulduğumuz bir kanal. Uzun zamandır terk edilmiş bir evi tekrar araştırmak için gidiyorlar.
Gel lan bize.
Geçen sefer bazı paranormal olaylar yaşamış ve yerin perili olduğunda karar kılmışlardı. Bu defa araştırmalarına ilk başta evdeki paranormal varlık her neyse onunla iletişime geçmeye çalışarak başladılar.
Gel lan bize.
İşte o anlar.
Здесь есть кто-нибудь из мира духов?
Burada ruhlar alemine kimse var mı?
Опа.
Ne oldu? Bunu çok sıkıntılı.
Здесь есть кто-нибудь из мира духов?
Burada ruhlar alemine kimse var mı? Gene soruyor. Hı. Evet dedi la. on üç dakika olmuş, on dört olsun kapat.
Вот.
Bir de. Tülin diken o benim de. Neyse ben video kapatıyorum. Sonra like atıp abone ol. Seni seviyorum kardeşim, kardeşlerim, kardeşim ve kardeşlerim. Ve de bay bay.